Kapıyı kapa. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben şu ekran görüntüsü alma tuşuna bastığımda Roblox ekran görüntüsü alıyor. Hatta göstereyim mi? Göstereyim mi? Göster.
Olmayın
Bak bak. Görüyor musun bak?
Başlığı olduğum yönetici oyunu.
Abi hepsini siliyorum abi ya. Bak. Hatta bu da şimdiki. Görüyor musun? Hatta bu da şimdiki. Bak. Değil mi? Sil, hep, sil, sil hepsini ya.
Sermi?
Aa.
Ha, Poppy üç vardı mı? Var mıydı? Bir de
Sildim abi. otuz altı gigabayt nedir ya?
A'yı A kaldı.
otuz altı gigabayt nedir ya? otuz altı gigabayt
İki var mıydı?
Ne açıldı?
Sen açıldın.
Bravo. Tövbe yarabbi. Neyse. Başlı
Belirsiz.
uçan oyun. Bak aklıma o geliyor he. yirmi beş coin'imiz var. Mal. Merhaba. Ha ya bırak. Yakala. Nasıl attım? Uzağa gitti. Çok uzağa gitti. Neyse. Abone oldun mu lan? Lan video çekiyorum. Bağırma lan millet. <laughs> Çiz kanlı. Mal. Salak uçtu. Böyle hızını arttırıyorsunuz uzaklaştırarak. Bay bay. Asansör. Hazır mısın? Yukarı. Asansörle aşağıya inerken ben. Bak. Bak bak bak.
Tam ekran. Asansörle aşağıya inerken ben. Buradaki insan ha, alıp götürebiliyor muyuz? Git. Sen beni döven değil miydin he? Böyle kaçarsın. A, vurma. Çok akıllıyım. Tabii herkes bunu yapar. Sen vurdun değil mi? A. Gel gel. Gel. Aa! Ne yapıyor lan? Küfür edersem kuralları ihlal etmiş olurum ama az kaldı. Küfür etmeme az kaldı. Küfür etmeme az kaldı. Bırak. Bırak. Gel. Gel. Gel gel. Oo, çok iyi vuruyor lan. Onu niye dövdün oğlum? Ben dövecektim lan onu. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Koça. Aa. Nereye gittiğini gördüm. Gitme. Gitme lan. Vay vay. Bay bay. Burası neresi? Aa. Oynamak isteyenler varsa oynarsın. Oynasın. Benim Roblox Türkçe dil algılayabiliyor. Mesela bu oyunun ismi başlığı belirsiz uçan oyun ya. Yazdığımda çıkıyor. Evet. İlla İngilizce yazmama gerek yok. Sizde o. Olmaya da olmayabilir. Bu ses ne? Backrooms? What the? Aç.
Evet. Abi aç. Elektrik kesintisi yaşandı. Tövbe yarabbim. Git. Bu çalışıyor mu lan? Merak ettim. Taşıyabiliyorum. Kanepe. Abi kanepeyi niye çekiyorsun? Al poniyi çek. Bak pony. Bak. Lan! Aa, beni çekti. Aa. Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Bana bir söyler misiniz? Yorumlarda tabii. Ne derileri? Ananın. Burada bir yazı okuyoruz lan. Çevirip fırlatacağım seni. Ya yapma. Kaç. Kaç. Sen, sendin değil mi? Bak onlar ölsün. Bak onları sevmiyoruz. Bak onlar kötü. Bu ne oğlum? Yazma lan bir şey.
Ne yazıyor?
Yazı yazıyor.
Buraya şey mi yazıyor?
Hayır, yazı yazıyor.
Kim?
Videodayım lan.
Kim yazıyor?
Birisi.
Hı.
Erkek tipli kadın. Seni güneşe fırlatmak istiyorum. Bakayım.
Şey fırlat baba.
Ah, kaçma. Bir dakika, yatırım ne? Merak ettim de.
Koyabiliyor muyum? Koyuluyor. Yatırım ne o zaman? Bana bir açıklayın. Lütfen. Vurma lan çocuğa. He, iyi yaptın. Ver. Ananın. Lan. Bırakmayacaksın değil mi? Ben şimdi sana göstereceğim. Neredesin oğlum? Gel. Korkak da bebek. Bebe. Gel oğlum. Gel. Korkak. Ah! Vur vur vur. Abone olmadın mı lan? He? Ha, abone ol. Çabuk. Çabuk abone ol. Çabuk. Bay bay.